Hediyeler. Anne, bunları kim getirmiş?
Bilmem. Sence kim getirmiş?
Ben bir içlerine bakayım. En önde şu var. Önce bunu açacağım yani. Yırtmadan açacağım.
Şöyle kenara otursan, kameraya dönsen daha güzel olur.
Hı.
Aşkım.
<gasps> Bakın arkadaşlar, ilk şey bu.
Aa, çok güzel.
Galiba bunu Didem öğretmen verdi.
Evet.
Bunu Didem öğretmen vermişti. Hatırlıyorsam. Çünkü onu görmüştüm paketini. Ama içinde ne olduğunu bilmiyordum. Şunu en kenara bırakacağım.
Bize de göster.
Bakın arkadaşlar.
<laughs> Çok güzel.
Çok güzel. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Ayrı bir yere koyalım. Bunun arkasındaki en yakında bu. Acaba bu kimden gelmiş? Üstünde bir not yok. Ama biz gene de açalım. Açalım. Önce şuraya çıkalım.
O anneannenle dedenden.
Bakalım neymiş.
Şöyle kameraya doğru dön. Kameradan da görsün.
Neymiş?
Hı.
Bantlarını söküyorum da arkadaşlar. O yüzden biraz uzun sürdü.
Yırt istiyorsan.
Yırtmak da istemiyorum. Paketler çok güzel. Ama bu paketi yırtayım. Allah Allah. Paketin içinden paket çıktı arkadaşlar. Aa, bu ne? Arkadaşlar. Şuna bakın. Arkadaşlar bu biraz
Düz. Düzgün tut, göster.
bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bunu biz biraz bunu sonra açarız arkadaşlar. Şimdi ben diğer paketlerde ne olduğunu merak ediyorum. Gelin onları da açalım. Onun arkasındaki bu. Arkadaşlar bunun üstünde Elsa var. En sevdiğim. Yırtacağım ben bunu arkadaşlar. O kadar merak ettim ki paketleri şuraya koydum. Ah.
Açarken bu tarafa dön.
Burada ne var?
Hep istediğim şey. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Böyle bir araba. Arkasındaki resmine bakın. Çok güzel. Bence bunu da en son açalım. Çünkü bu çok büyük. Paketler de gide gide çok fena oluyor. Şimdi biraz ben şunlardan açmak istiyorum. Şunlar belki bence tokadır. Arkadaşlar paketin içinden paket çıktı. Allah Allah. Paketin içinden paket çıktı. Arkadaşlar. Yüzük. Arkadaşlar bunu göremezsiniz. Ben size yaklaşacağım. Bakın arkadaşlar yüzük. Baykuş yüzük.
Net demiyor anneciğim.
Siz net göremiyorsunuz galiba.
Tamam. Gördüler.
Gördüyseniz ben onu aldım şu anda. Baykuş yüzük. Onu da bence poşetin içine koyalım arkadaşlar. Aa, buna nazar boncuklu. Burada nazar boncuklu. İkisini de koyalım. Çünkü bunlar çok küçük arkadaşlar. Bunlar o büyük paketlerin yanında kaybolurlar. Ben oraya büyük paketleri koydum. Bu arada şunları ben başka bir kenara koyacağım. Çünkü onlar küçük. Şunları da şu kenara koyacağım. Burada küçük paketler daha var. Hepsini açacağım bundan bu sefer. Hepsini aynı anda açacağım. Ha, tokalar geliyor. Geliyor tokalar geldi. Evet, tokalar geldi.
Onlar da anneannenle dedenden bu tokalar.
Şimdi bunları da kenara koyalım. Bu arada size gösterdim mi? Bakın. Minik minik tokalar. Bunu gösterdim. Diğerini göstereyim. Bu da unicornlu. Unicornlar kaçmış. Şöyle unicornlu. Şimdi bu da minili bir toka. İçinde böyle tarak, içinde bir şeyler daha var galiba. Poşetle içinde aldım. Şuraya koydum. Şimdi en son bu I love you poşet. Şimdi onlardan I love you poşetini açtım. Bunun içinde lastik gibi bir şey var. Lastik olduğunu hissetmiştim. Ve lastik. Tahmin ettiğim gibi. Bunu da kenara koyalım gökkuşağına. Paketi gene şuraya koyalım. Arkadaşlar biz küçükleri açmaya dalmışız. Büyüklerden de açalım. Şimdi Aa, en sevdiğim çizgili renk. Bu şeyi en sevdiğim renktir. Bu arada arkadaşlar şunu açmazsak bu paket açılmaz. Yani o yüzden ben bunu açıyorum. Ve hemen...
Bu da anneyle babadan.
Aa, bu da anneyle babadanmış. Şu süsü şuraya bırakalım şimdi. Açalım. Bu kahverengi karton çünkü. Üstünde çok bir şey yok. Yırtıyorum. Arkasında labirent var bu arada. Öğretmen Barbie. Deney yapan Barbie. Annemle babama teşekkür ediyorum. Ve bu arada bakın arkadaşlar. Bunu da en son açacağım. Şimdi küçücük bir paket var arkadaşlar, bakın. Şimdi ben onu açacağım ya. Bunun içinde ne var ben onu merak.
Bu da anneanneyle dededen.
Bu da anneanneyle dededen. Tamam o zaman. Bu kadar küçük mü? Çok. Tahmin etmiştim. Anam, benim. Arkadaşlar bakın. Tokalar. Ting ting ting. Gördünüz mü? Bu arada şunlardan bir tanesinin içinde meyveler var. Bir tanesinin içinde de meyveler var. Yıldızlar ve meyveler var. Tokaları şuraya koyalım her zamanki gibi. Şurada şöyle küçük paket olduğu için.
O küçük paketten annenle dedenden arkandaki.
Bu mu?
Onun üstündeki.
Aynen. Bunun üstündeki.
Hı hı.
Ama ben şunu açacağım.
O anneyle babadan.
Anneyle babadan. Yırtamadım ya. Bu ne mi? Neyse ben bunu yırtamadım. Yani ama şunu en kenara koyacağım. Çok güzel çünkü. Çok güzel bir kenara koyacağım. Çok güzel onu. Beğendim. Arkadaşlar. Ana <laughs> bant yırtıldı. Neyse bir şey olmaz. Zaten bant yırtılacaktı. Ay gene Barbie. Gene Barbie ya da Barbie'nin bir şeyi. Barbie'nin şezlongu. Bakın arkadaşlar. Ben gene bir Barbie olduğunu <laughs> anlamıştım yani. Arkadaşlar burada Barbie, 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 Barbie birikiyor.
Şimdi ben tekrar bir paket açıyorum. Oo, dev gibi bir paket. Aa, şu Toy Box'tan gelmiş.
Toy Shop.
Evet, Toy Shop. Toy Box diyorum ben ona.
O da anneyle babadan.
Anneyle babadan. Dev gibi anne baba var ya. Kendileri gibi dev gibi şey almışlar arkadaşlar. O beyaz bir şey. Bu gene Barbie. Anladım. Barbie'nin havuz seti arkadaşlar. Hep istediğim şeydi. Bakın arkasına da. Arkadaşlar bu arada kapatmadan önce bunların hepsini açmamı galiba annem izin verir. Ve izin veriyor. Ekrandan ben onu gördüm. Aa, bunun içinde kıyafet gibi bir şey var arkadaşlar. Hissedebiliyorum. Bunun içinde oyuncak yok. Hissettim.
Bu da anneyle babadan.
Anneyle babadan. Burada bir tane de teyzeden vardı. Teyzeden gelen bir şey vardı burada bir de. Bir tane de teyzeden gelmişti bir şeyler. Teyzemden de bir şeyler gelmişti. Anam bunu açamadım. Anişten ben yardım alacağım arkadaşlar. Bunu açamadım. Çok zor çünkü.
Şu çöpleri de biraz böyle kenara getir aşkım. Masanın altına. Bu tarafa doğru getir bebeğim.
Bu kadar geri paket.
<laughs> Tamam.
Çöp taşıyıcı.
Aa, açtım.
Tut. Tak tak tak. Evet arkadaşlar, çöp makinesi çöpleri attı. Çöp kaçmış. <laughs> Annesinin ayağına doğru gitti paket. Bakın arkadaşlar, bir tişört. Eminim bana çok yakışır. Siz de yakışır diyor musunuz? Yorumlara yazın o zaman. Tişörtümü de atıyorum babama. Ha. Attım babama. Attım babiş. Ben en büyüğün en son. Tişört içinde de bir kesin Barbie var. Ben hissediyorum arkadaşlar. Zaten paketinden belli. Öyle değil mi?
Evet, o da anneyle babadan.
Tahmin ettim. Deniz kızı arkadaşlar. Deniz kızı. Çıktı. Ama çıktı diyemem. Çıkmadı derim. Bakın arkadaşlar, çok güzel bir deniz kızı çıktı.
Göremiyoruz.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi bu paketleri gene çöpçüye atalım. Çöpçüye gitti paket. Ha. Bu deniz kızını tekrar buraya koyacağım. Bunu açmış mıyım?
Şu gri poşet, ha, o anneanneyle dededen.
Biliyorum arkadaşlar. Annem söylemişti. Hatırlarsanız. Bu paket küçücük ama güçlü yani. Açamadım ha. Gene toka tahmin ettiğiniz gibi. Burada bir tane ananaslı var. Bir tane de karpuzu var. Tokalarımı şuraya koyacağım. Gene pakete atıyorum.
Şu gri poşet Arzu teyzenden.
Aa, bu da teyzemden gelmiş arkadaşlar. Aa. Nasıl açacağım ben bunu, çok zor. Ama önce annemden yardım almak yerine pes etmeden deneyeceğim. Puh. Pes etmedim. Ay, çok güzel. Bakın arkadaşlar, çok güzel değil mi? Buna yakışır mı arkadaşlar? Tekrar yorumlara yazın. Ben babama atıyorum. Bakalım bu neymiş? Arkadaşlar bu da bol pantolon. Bakın arkadaşlar, bu bol pantolon. Bol. Bol pantolonlar oluyor. Gördüyseniz ben bunu gene kıyafetçiye atıyorum. <laughs> Çöpçü kıyafetçi. Çöpçü atıyorum. Şimdi biraz buradakini açacağım. Bu arada şunu en son açacağım arkadaşlar. Çünkü o çok büyük. En büyüğünü en son açacağım. Aa, bu da büyük bir poşet.
O da anneyle babadan.
Anneyle babişko'dan. Atma baba onu. Bu arada ben açtıklarımı babişkoma atıyorum arkadaşlar. Babişkoma. Al bakalım. Bu da kıyafet. Aa, bu da pembe pantolon. Bakın pembe pantolon bana yakıştı mı? Yakıştı mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Kaç kez yorumlara yazın çıktı, onu da yorumlara yazın. Şimdi ne var bakalım. Wix. Wix. Bakın arkadaşlar.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bunu en son birinci olarak açacağım. Bunu da ikinci olarak açacağım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi haftalar yılınızı kutlarım.
Yeni yıllarım.
Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.